Şimdi sizlere gestasyonel diyabet yani gebelik şekerinden bahsedeceğim. Gebelik şekeri ilk kez gebelik sırasında ortaya çıkan çeşitli derecelerde glukoz intoleransıdır. Özellikle bazı gebeler diğer gebelere göre bu konuda daha riskli gebelerdir. Riski artıran şeyler nelerdir? Daha önceki gebeliğinde annenin gestasyonel diyabet yani gebelik şekeri yaşamış olması, daha önceki gebeliğinde büyük doğum ağırlıklı bebek doğurmuş olması, otuz beş yaş üzeri gebeler, ailesinde şeker hastalığı hikayesi olan gebeler normal diğer gebelere göre daha riskli gruptur. Şimdi gebelik şekerinin anneler ve bebekleri için bazı riskleri vardır. Anneler için riskleri özellikle sezaryen doğuma sürükler anneyi ve büyük bebek doğurma riski vardır. Aynı zamanda preeklemsi dediğimiz gebelik zehirlenmesine yol açabilir. Gebelik işte amniyon sıvısı fazlalığına yol açabilir ve üriner sistem enfeksiyonu dediğimiz özellikle idrar yolu enfeksiyonlarına sebep olabilir. Bebek için de bebek doğduğunda hipoglisemik yani düşük kan şekeriyle doğabilir. Bazı doğum travmaları olabilir. Tip bir yine diyabet hastası olabilir, şeker hastası olabilir ve obez bebek olabilir. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Özellikle anne birinci gebeliğinde de gestasyonel diyabet yani gebelik şekeri yaşadıysa annenin ilk haftadan itibaren kan şekerleri sıkıca takip edilmelidir. Ama annenin ilk gebeliği ya da ilk gebeliğinde şeker hastalığına rastlanmayan diğer gebeliği ise anne yirmi dört ila yirmi sekizinci haftalar arasında mutlaka şekerine baktırmalıdır. Bu nasıl oluyor? Şeker yüklemesi yapılması gerekiyor anneye. Bu şeker yüklemesini hastane ortamında annenin ona verilen sıvıyı tüketerek ilk önce annenin açlık kan şekerine bakılıyor. Sonra anneye verilen glukoz dediğimiz şeker tüketilip bir, iki ve gerekirse üçüncü saat şekerlerine bakılıp annenin gebelik şekeri yani gestasyonel diyabeti olup olmadığı tespit ediliyor. Tespit edildiğinde ne yapılıyor? Annenin eğer şekeri çok yüksek değilse diyetisyen kontrolünde annenin kilosuna, boyuna, bebeğin gelişimine uygun kalori hesabı yapılarak anneye bir diyabetik diyet tavsiye ediliyor. Tabii ki bu annenin ve bebeğin bütün ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde oluyor. Yapılan çalışmalar gebelik şekerinin yüzde sekseninin sadece diyet tedavisiyle hallolabileceğini, iyileştirilebileceğini gösteriyor. Diyet tedavisiyle hastayı belli periyodik aralıklarla çağırıp hastanemize kontrol ediyoruz. Ayrıca bu yükleme sırasında içerilen glukozun ya da yapılan testin anneye ve bebeğe ayrıca hiçbir zararı yoktur.